Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Kilise Camii'nin bakı noktasında Kron X C sekiz yüz arkadaşlar. Yıllar önce piyasada sunulan, şimdi üretimi bin serisi var tahminim. Bunda alüminyum petal kolları var. Bunda Shimano göbekler var. Fren kaliperleri bakın üç yüz elli beş serisi. Bisiklette sele borusu bayağı kalın. Gidondan kilitleme var. Ama pek çalıştığını söyleyemem. Çünkü tam kilitlemiyor. Artı bu bisikletin tekeri falan patladığı zaman hemen buradan sökebiliyorsunuz. Anahtarsız bir şekilde. Hidrolik frenlere sahip. Acera vites sistemi var. Önde Shimano Orin var. Böyle. Kron almak isteyenlere tavsiye ederim. Bunda dokuzlu dişli mevcut. Öndeki dişli sayısı yirmi yedi. yirmi dokuz jant olunca buradaki dişli sayısının yirmi iki olması, arkada da biraz daha bizim güzel yurdun şartlarına şuralarda otuz altı diş istiyor arkadaşlar. Alan arkadaş keyfine göre değiştirebilir. Böyle manzarada size bisiklet tanıtımı yapıyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu uzun kullanım testi. Bu bisiklet bayağı bayağı yoruldu ama hala dimdik duruyor. Suntour'un X C otuz amortisörlü maşaları var. Gayet güzel. Arazide yirmi dokuz jantlı olması bir nevi arazide kullanıyorsanız çok güvenceli, yani engebeleri aşıyor. Jant katmanları çok kalın. Öyle kolay kolay yıpranacak cinsten değil. Görüşmek üzere.